Beyler dikkat edin. Çekil çekil.
Hurdalık Çetesi. Hurdalık Çetesi'nin önceki bölümünde Okan Oflaz her biri alanında uzman dört arkadaşını bir araya getirmişti. Mekanikte Emre Dağıtmaç, tasarımda Osman Karahalilöz, pazarlamada Umut Can Mamuk, elektrikte Fatih Var. Yeteneklerini ve güçlerini aynı hedefle birleştirmeye karar veren ekibin öncelikli amacı, hurdalığa terk edilmiş klasik araçları yollara geri döndürebilmek konusunda anlaşmaktı. İkinci el araba fiyatlarının sıfır araçlarla yarıştığı bu dönemde klasik araçları restore ederek araba sevdalılarına yeni bir dünyanın, bir üçüncü el piyasasının kapısını açmaya karar vermişlerdi. Ekibin önündeki en büyük engelse bu araçların restorasyonu için gerekli finans olduğundan işe piyasa araçlarının, Okan'ın deyimiyle harçlık arabalarının alım satımı ve onarımıyla gerekli kaynağı sağlayarak başlamaya karar verilmişti. İlk araç olarak Umutcan'ın önerdiği F üç yüz elliye karar verilmişti. Ne var ki Umutcan aracı yetmiş bine satın alınca Okan bu durumdan hoşlanmamış. Okan her ne kadar Umutcan'ın F üç yüz elliyi daha düşük fiyata alabileceğini, daha baştan karlarından zarar ettiklerini iddia etse de ekipteki herkes onunla aynı fikirde olmamıştı. Bu konuda Umutcan'ın söylediği Okan abiden öğrenecek değilim pazarlığı lafı adresini bulmuş mudur bilinmez. Ama sürtüşmelerin ilk araçtan başlaması akıllarda ekibin uyumuna dair soru işaretleri bıraktı.
Osman'la beraber e, ikimiz şey Ford minibüs almaya gittik. Çiçek Abbas minibüsü, o filmlerden bilirsiniz. O sırada çekim ekibi yanımızda yoktu. Biz de e, Osman'la beraber cep telefonuyla bir çekim yaptık. Onları görürsünüz. E, arabanın sahibi arabayı Manisa'dan almış. Ondan sonra kaportacısıyla kavga etmiş. Arabayı yapamadığı için e, çürük haliyle bize sattı. on iki bin liraya aldık arabayı. Biz de arabayı kaportacıya götürürken yolda debriyaj teli koptu. E, çekici çağırmak yerine arabayı e, debriyajsız bir şekilde getirdik kaportacıya. E, ara, arabaya şimdi kaportacıya verdik. İlk çürüklerini hallediyoruz. E, değişik Osman güzel bir tasarım yaptı arabaya. E, arabanın renkleri olsun, iç döşemelerini bordo düşünüyoruz. Dışını e, gümüş gri, metalik gri düşünüyoruz. Evet. Başka?
E, aracın tasarımında yani çok genel hatlarla belirledik aslında. Yani rengi, tasarımı, yani ne değişiklikler yapacağız, nelerde sabit kalacağız, onların kararını verdik. Genelden detaya inen bir tasarım var. Aracın rengini e, gümüş gri renginde yapacağız. Yanlarına kuşaklar gelecek. E, sonrasında stoplarımızı değiştirdik. Normalde tek bir kare stop düşünüyorduk ama sonra yani çok cılız duracağını düşündük. Ondan dolayı çift kareye geçtik. E, aracın farları konusunda yuvarlak ya da kare arasında bir fikir, yani iki seçeneğimiz var. O iki seçenekten yuvarlak bizim için şu anda daha önemli geliyor. Daha baskın duruyor. Ön tarafına karlık aldık. Arka stoplar değişiyor. Ee, yani aracın genel hattı, yani çok aşırı bir modifiye yapmıyoruz ama çok ince dokunuşlarla bitireceğiz işi ve mükemmel olacak. Bekliyorum yani.
Okan'ın sevdiği ve bizlere de Çiçek Abbas filmini anımsatarak sevdirdiği Camper Van minibüsü için döşemeci Çağatay Usta'yı ziyaret vakti geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Selamlar Çağatay abi, nasılsın?
Aleykümselam. Teşekkür ederim.
Şey bizim Ford Transit için ee, nasıl yapıyoruz abi? Bir arabayı sen görmüştün.
Arabayı gördüm. Arabayı şimdi baktık o gün konuştuk. Fakat biz şey yapmadık. Ee, kayda düşmedik onu.
Evet. Şimdi kayıt yapalım.
Lafta kaldı tabii. Lafta kalınca da unutuluyor. O yüzden kağıda dökelim. Ne olduğunu bilelim. Ona göre de hareket edelim. Şimdi,
Arabaya evet tavan tavan yapacağız.
evet.
Vinil, değil mi?
Tamam.
Vinil. Sonra taban yapacağız, halı.
Taban, halı, renk.
Renk e, vişne çürüğü bordo için düşünüyoruz. Arabanın kendisi gümüş gri olacak. İçerisine vişne çürüğü bordo bir renk düşünüyoruz. Deri.
Şimdi burada bir detay var. Ee, halı ithal.
Tamam.
İthal gelecek olan halıların renkleri kafamıza göre, boya renk tonlarına göre şu biraz açığı biraz koyusu deme şansımız yok. Ben size numuneler getireceğim. Gerçek manada. Bakacaksınız onlara. Ben bunu tercih ediyorum dediğiniz anda onu tercih edeceğiz ve alıp yapacağız. Mesela bu bir tekne bu.
Güzel bir tekne. Mesela bu renk vardı. Adama gösterdim beyefendiye. Baktı, beğendi, yaptı.
Tamam, süper. Numunelerden zaten seçeriz. Benim aşağı yukarı dediğim o yani.
Okey. Okey.
Kırmızı ya da vişne çürüğü gibi bir renk.
Tamam.
Ondan sonra şeydi, bizim koltuklarda abi önde tek koltuk var amortisörlü, sürücü. Sonra yanında bir yolcu koltuğu var, tek koltuk.
Evet.
Bir de arkada boydan boya o dörtlü üçlü koltuk var bir tane.
Üçlü var.
Onun arkasında boş bırakıyoruz arabanın.
Tamam.
Yani bizim deri koltuk yapacaklarımız onlar. Bir iki tekli, bir tane de boydan koltuk.
Tamam. İki tekli bir de dörtlü yapacağız. Peki şey ne düşünüyorsunuz?
Bir de ara deri.
Malzeme çeşidi anlamında. Gerçek, suni, ithal.
Vallahi ikisi için de fiyat alabiliriz. Suni yaparsak koltukları ne olur? Deri yaparsak gerçek ithal deri.
Ben bir numune getireyim.
Ustanın birbirinden güzel önerileri arasında Okan seçim yapmakta zorlanıyor. Ekip F üç yüz elli ve Camper Van çalışmalarına devam ederken ilk bölümümüzde rol alan altmış dört kırmızı Impala'nın sahibinden bir telefon alırlar. Ekranda görünce aracına olan özlemi artan sahibi tekrar yollarda olmak için sabırsızlandığını, bu yüzden aracını bir an önce teslim edebilmek için ellerinden ne geliyorsa yapmalarını ister.
Bir önceki bölümde arkamda gördüğünüz arabanın motorunu indiriyorduk. Arabamız bu arada bin dokuz yüz altmış dört model Impala. Ee, tabii videolarda araç sahibi de bunu görünce, kendisi de arkadaşımız olur bu arada. Madem arabaya başlanıldı, hadi biraz daha hızlı olalım da araba bitsin istiyor. Arabasını özlemiş adam haliyle. Ee, motoru bekliyoruz, motor bitecek ama ondan öncesi, ondan öncesine de yapılacak işleri var. Motor içi toparlanacak, elektrik tesisatı toparlanacak, bazı çürükleri var, bunlar ayıklanacak. Bunlar yapılacak. Ee, arkadaşlar da gelsinler, bir kafa toplantısı yapacağız, bir iş gidişatını konuşacağız, ne yapacağımızı belirleyeceğiz. Hızlı bir şekilde arkadaşa aracı teslim etmeye çalışacağız.
Garajın starlarından olan altmış dört model sarı kabrio Impala bugün reklam çekiminde rol alacaktır. Sete gitmeden önce aracın garajdan tamirhaneye getirilip hazırlanması işini Umutcan üstlenmiştir. Ne var ki Umutcan yolda gelirken şanzımanı yakar. Tabiri caizse şanzımanı kucağa almışlardır. Bunca zaman hiçbir sorun çıkarmayan Impala'nın başına gelenleri Emre, Umutcan'ın düz tabanlığıyla açıklamaktadır. Umutcan ise arabanın bakımlarını ihmal ettiği için Emre'yi suçlar. Kimin hatası olduğu konusunda aralarında ufak bir gerginlik yaşansa da iş tatlıya bağlanır.
Ben var ya bu Umut'un altına geçen arabanın böyle dikiş tuttuğunu görmedim daha bugüne kadar. Burada kaputu açtım. Arabanın fren merkezinin bidonu yok. Yağ bidonu düşmüş, haberi yok. Fren tutmuyor, fren zayıf diyor bir de bana.
elli kişi kullanıyor. Sen kullanıyorsun, o kullanıyor, bu kullanıyor. Arabaya hiç kimse Binmeden önce bir kaputunu kaldırıp yağına suyuna bakmıyor ki. Vallahi ben düzgün kullandım arabayı. Aslında en büyük hatalardan biri de Emre'nin. Çünkü şu sebeple e, bu araç geldiğinde Emre tam bir bakımlarını yapmadı. Yapmadığı için bugün de sete gidecekti. Dün akşam eve giderken şanzımanı büyük ihtimal yağsız kaldığı için yedik. Nedense hep bana yükleniyorlar zaten. Ama kendileri düz taban. Ama ihale her zaman bana kalıyor. Ee, bakalım ne kadar bir masraf çıkacağız. Bundan sonra göreceğiz sökünce.
Kabak Umutcan'ın başına patladı ancak yani e, Umutcan'ın da aslında çok da bir suçu yok. Çünkü bence Emre araba geldiğinde onun bir yağ bakımlarını yapması gerekirdi.
Ya bir şeyler oldu ama ben de tam anlayamadım yani. Şimdi Emre Umutcan'a yükleniyor. Umutcan Emre'ye yükleniyor. Okan abi başka bir yerden geliyor. Benim böyle kafam allak bullak oldu.
Yani sonuçta Umutcan da arabayı aldı. Götürürken hani basmadı, etmedi, arabayı zorlamadı. Şanzıman yandı. Bunlar hayatın küçük cilveleri bence. Yani işimizde böyle aksaklıklar olur. Ee, onun haricinde de hani iş, işlerimiz çok yoğun. Bence Emre de hani o yüzden onun dikkatinden kaçtı. Ee, biz bu garajı açtığımızdan beri inanılmaz bir hızlı bir hareket var. Ee, benim yine keyfim yerinde. Biz bu işi güzel bir şekilde hallederiz. Biraz aksadı. Biraz daha masrafımız var. Ama bunu ayı nasıl geçireceğimizi biliyorum artık.
Ya burada herkesin suçu var ama benim yok yani. Ben bir şey yapmadım abi. Arabayı kullanan Umutcan, bakımlarını yapmayan Emre. Yani ne olacak bilmiyorum. Ben sadece oturup izleyeceğim onları.
Genel bir değerlendirme yaparsak e, bizim Ford aldığımız Çiçek Abbas minibüsü kaportacıda hala. iki üç hafta sürecekti. Bir buçuk ay oldu. Biraz daha bekleyeceğiz ama yakında arabayı alacağız. Şey, e, bizim F üç yüz elli kasası
F üç yüz elli kasasını kaportacıdan da haber bekliyoruz. Henüz müsait değilmiş. Birkaç gün ondan haber gelecek. Götürüp bırakacağız. Ya benim tahminim bir ay sürecek bir iş. Çünkü sıfırdan kasa yapacak. Üstüne bir de boyayacak. Arabaya takacak. Onun da biraz işi var. altmış dördün de şanzımanını söktük.
söktük.
Söktük. Bugün o işi de bitirdik. Ee, da işte sök-, daha da dağıtılacak, içine bakılacak. Tamir takımı şanzıman kiti inşallah Türkiye'de vardır. Parçacıyla irtibata geçeceğiz. Yoksa bir de onun Amerika'dan gelmesini bekleyeceğiz.
Sipariş vereceğiz. İnşallah buradan çıkar.
Ama bu piyasada olan bir şanzıman yani çıkar.
Var.
Çıkmaz bir şey değil.
Çıkar.
O bizi fazla bekletmez.
Bekletmez.
Hatta en hızlı şu an, tabii tabii en hızlı şu an altmış dört Impala olur sarı.
Setlere geri döner araba çabuk.
Şanzımanı hallolur.
İş...
Motordan da haber bekliyoruz. Diğer altmış dördün motorundan da.
Ha, kırmızı Impala'nın motoru o da geliyor.
Ama aynen. Aynen. Her şey şu an iyi yani, yolunda.
Onu da çıkarıp yürütüyoruz. Aynen.
Bayağı güzel gidiyoruz.
İşler de gayet güzel. E, hatta fazlaca bir yoğunluğumuz var. Koşturmamız e, iyi, iyi, iyi koşturuyoruz. İşler güzel şu an. Çok keyfimiz yerinde. E, şu an çok açıldık. Eksideyiz belki ama ay sonunu iyi çıkartacağımızı düşünüyorum ben. İyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz.
İyi, güzel yani. İyi bir yoldayız yani şu an.
İyi bir yoldayız, evet.
Valla bu hafta benim için aslında çok fazla bir malzeme veremedim ben. Çünkü şey oldu. Araçların tamamen bitmedi. Senin kasa gelmedi. Kasa gelmeyince de ben hani daha net bir şey göremedim.
Orada
Çünkü orijinal bir şey olacak kasası, değil mi?
kesinlikle orijinale yakın, yani birebir yapılacak. Ee, sonuçta elde yapılan bir malzeme. Sonradan yani orijinal bir alıp üzerine koyamıyoruz. Yurt dışından getiremiyoruz. Öyle bir kötülük var büyük malzemeleri. Ee, şöyle bir şey var. Hani kaportacının da eli yoğun olduğu için e, işte bir iki güne haber gelir. Bu hafta büyük ihtimal götürürüz arabayı.
Evet.
Ama zaten bunun bir de yapım aşaması var. Yani aşağı bir, bir buçuk ayı bulacaktır. Rahat mı yani?
Ya dediğin gibi kaportacıdan şimdi transite de aynı şekilde bekliyoruz. Ee, transitin kaporta kısmı tam bitmediği için şu anda diğer aksesuarlarını da yapamıyorum.
Zaten iş göründüğü gibi değil. Hani bir işe eğer kaporta ve boya giriyorsa minimum sadece kaportadan çıkarmak iki ay. Hani normal az bir çürüklü bir arabada iki aydan aşağı çıkamıyorsun. Ama diğer türlü bayağı bir çürük bir arabaya girdiğin zaman şey, yakın zamanlarda gireceğimiz birkaç araç daha var.
Öyle oldu.
Daha önceden yaklaşık bir yıldır toplamaya çalıştığımız bir arabamız var. Onu da diğer videolarda göstereceğiz. Şu an boyacıda. Ee, yani sırf sekiz aya yakın kaportası tuttu arabanın. Şu an boyacıda dediğim gibi. Oradan geldikten sonra burada mekanik işlerini yapacağız. Emre yapacak.
Ya yine birazcık böyle bu sürenin olması benim açımdan iyi oldu. Çünkü en azından böyle arabalara bakıyorum. Bunda ne yapılabilir? O konuda fikir edinmeye başlıyorum. Benim için iyi bir, yani şu süreci öyle değerlendiriyorum ben aslında. Bakıyorum neler yapılabilir, neler olabilir.
Evet, sadece ufak tefek
Yani şu anda bir sorun yok. Her şey yolunda ilerliyor.
zaten ufak tefek aksilikler yaşıyoruz altmış dördün başına geldiği gibi. Yani onlar da zaten normal eski araba. Ama e, hani düzelmeyecek sorunlar değil Allah'tan.
Evet.
Bunları da çözeceğiz işte yani. Bu şekilde ilerliyoruz.
Tamirhaneye gelen haber ekibin canını sıkar. Bir arkadaşlarının aracı devrilmiştir. Arkadaşlarına yardım etmek üzere çekiciyle son sürat yola çıkarlar.
Devrilen araç bir jiptir. Üstelik araç devrilmekle kalmamış, çamura da saplanmıştır. Bakalım ekibimiz ayakta durmakta dahi zorlandıkları bu çamur deryasından jipi kurtarabilecek midir?
Vallahi her şey bitebilirdi ya. Kaza çok fena.
Buraya kadar hiç çıkmayın, çıkmayın.
Yoldan çıkın.
Yoldan çekilin.
Arabayı aşağı salacağız.
Bu arabayı ver. Sen hareket.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Hadi beyler, hadi. Haydi beyler. Haydi. Kaçın oradan. Bir şey diyeceğim. Önünü böyle çevirirsek araba önden iner. Geri geri değil ama.
Emre ve ekibi her ne kadar zorlansalar da vazgeçmezler. Sonunda jipi çamurun içinden söküp çıkarırlar. Operasyon başarılı olmuştur.
Kötü bir haber geldi bugün çalışırken. Arkadaşımız orman yolunda arkada gördüğünüz araçla kaza yapmış. Takla atmış daha doğrusu. Yani geçmiş olsun diyorum kendisine. Çok büyük bir kaza gerçekten. Takla atıp arabanın içinden fırlıyor. Şu anda hastanede. Biz de yardımcı olabilmek için bütün ekip seferber olduk. Gittik yanlarına. Epeyce uğraştık. Gerçekten çok zorlu bir e, patika bir yoldu.
Arabayı bulması da kolay olmadı.
Çamur, balçık. Evet, yani arabayı bulmakta teşekkürler ederim. Volkan var kardeşimiz. Yardımcı oldu bize. Böyle yani zorluklarla çıkardık arabayı.
Dipnot olarak da şunu ekleyelim. E, araç sahibinin sağlık durumu gayet iyi. Bir sıkıntısı yok. Tez zamanda da inşallah yanımıza döner diyoruz.
Evet.
Geçmiş olsun dileklerimizi tekrardan iletelim.
Büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Ee, daha önceki yayınladığımız Part bir için de e, beğenileriniz, yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu etti. İnşallah Part ikiyi de beğenirsiniz.